Merhaba Mr. FUG izleyicileri, ben Furkan.
Ben Umut.
Ben Giray.
Bugün sizlerle birlikte bir challenge yapacağız. Cezamız bu. Yani pul biber. Oyunumuz da bir tane oyun işte yani ok tuşlarıyla böyle shift'le falan değişik tuşlarla oyun oynuyoruz. Oyunumuz web tabanlı. Böyle bir oyun oynayacağız. Hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
Hadi.
Şöyle.
Oyunda sol taraftaki Furkan, ortadaki ben, sağ taraftaki de Giray oluyor.
Aynen.
Hadi başlayalım. Her yenildiğimizde bir kaşık pul biber alacağız ağzımıza.
Aynen. Şimdi ben teker teker anlatayım ne yaptığımızı. Ben şuradaki en soldaki benim şu mor yuvarlağı yarım daireyi şey yapıyorum. Bu boşlukların üstüne atlatıyorum. Umut sen de anlat.
Abi ben içine sokmaya çalışıyorum şu okları.
Evet Giray denge tutmaya çalışıyor belli zaten.
Ben de çubuğu dengede tutmaya çalışıyorum.
<laughs> Oyunun zorluğu artıyor.
Oyunun zorluğu arttı. Her saniye zorluk artıyor artık böyle.
Bir süre sonra artıyor.
Allah.
Daha hızlı gelmeye başlıyor falan böyle. Daha çok gelmeye başlıyor. Böyle bu arada cezayı nasıl alacağız?
Yani oyun özetle bu.
İlk ölen yani mesela ilk bu oyunu kaybetmemizi sağlayan bir kaşık pul biber yiyecek. Üstüne de belki insafımıza gelirse suları hazırladık. Belki veririz, belki vermeyiz. Çünkü pul biber en acılarından.
Hani en acılarından seçtik.
Gerçekten acı bir aynen.
Şimdi artık kaybedeceğiz.
Biber alırsak çok acımasız olur dedik şimdi. <laughs> O yüzden pul biber daha iyi. Oyun yine zorluk arttı.
Oh.
Abi sizin iş zor abi, benim kolay yani.
Hızlandı hızlandı.
Ay, deneme yaparken herkes böyle ölüyordu ama şimdi cezalı oldum.
<laughs> Aynen.
Evet.
Ben öldüm deneme yaparken zor. Bir de Giray nasıl artıyor ki zorluk?
Giray'ın çubuk azalıyor.
Aynen.
Giray yani çubuk azalıyor ha, iyiymiş.
Benim çubuğum küçülüyor. Biraz hızlandı sanki.
Abi ooo hadi bakalım ne olacak.
Allah, benimki bayağı küçüldü.
Bayağı zor.
Kanka o benimki bayağı <laughs> şey oldu.
Oğlum benimkiler <laughs> ok fırlatıyorlar.
Allah.
Umut'unki çok fena zaten.
Allah.
Of kanka fena oldu ha.
Allah.
Ölmemek için. <laughs> En bence önce Giray ölecek. Sonra Umut, sonra ben. Çünkü benimki en kolay aranızdan.
Benimkisi.
Oğlum direkt bir önce bir şey zaten oyun.
Aynen işte.
<laughs> Furkan sen de gidebilirsin ha. Belli olmaz.
İlk önce aynen ha, şuna bak abi. <laughs> Abi ya.
Allah.
Abi öldüm sandım vallahi öldüm sandım. Kaçacaktım. <laughs>
Birazdan zorluk yine artacak.
Abi
Evet.
Art artık.
artmasın ben.
Allah, benimki çok küçüldü.
Ne artıyor artık, ne var?
Oğlum bir bana bakın.
Hala artıyor ha.
Furkan kamerayı yiyecek. Öyle.
Harbiden.
Oğlum kimi sağdan giriyor kimi soldan.
Allah.
Kim burundan yedi? Ben öldüm ya. Ya
Gösterelim şöyle bayağı bir.
İyi işte. Bak abi ya.
Abi ye işte.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Çiğneyip yut.
Tamam sakin.
Abi öyle. Su harbiden su.
Hayır su yok. Su yok.
Ay ay.
Hayır abi ya.
Su yok, hayır su yok.
Ama abi öyle öyle.
<laughs>
Çöp yok mu ya bu? O benim para kurban. Balgam çıkıyor. Balgam çıkıyor.
Git git git. Git tuvalete git.
Evet, dayanamadı.
Dayanamadı gitti arkadaşlar. İnşallah bizim sonumuzda böyle olmaz.
<laughs> Ben biraz yenilecek gibi hissediyorum.
Bak bu sefer ya yapacak bir şey yok.
Oo abi birbirimize girdik ama.
Arkadaşlar devam ediyoruz oynayalım. Furkan biraz mahvoldu.
<laughs> Biraz mahvoldu.
<laughs> Birazcık ama.
Aa başlattım, özür dilerim.
Ay başlattı tamam, <laughs> önemli değil.
<laughs> Yanlışlıkla.
Allah.
Of abi ben ne yapıyorum? Aa keşke başlatmasaydım be.
Ege'de tutacaksın.
Kanka başlat, keşke hiç dokunmasam ne oluyor?
Bir şey olmaz.
Ya o zaman keşke dokunmasaydım.
Oğlum benimki zor ya.
Bu eğlenceliymiş. Demek ki çok sıkıcıydı bak Giray.
Benimki de zor.
Sıkıcı değil mi? Nah zor o.
Ya sizin birbirinizinki zaten birbirinize geldi.
Aynen birbirimizi. Seninki aynı mı? Doğru değil.
Yo. Benimki daha zor şimdi zorlaşacak.
Aynen.
Üçümüz de farklı oynuyoruz.
Aynen Umut'unki en zoru şu an bence.
Oğlum bu sefer <laughs> benim sonum aynı olacak ya.
Abi çok kötü ya. Yemin ediyorum var ya bu şeyden daha kötü ha.
Allah.
Turşudan daha kötü. İyi ki turşu almamışız.
Aynen oğlum.
Bir de en acısı ya. Şu an kısaldı. O oyun oynayam. <laughs>
Furkan oynayamıyor. Aa!
Oyunun zorluğu arttı yine.
Allah.
Giray ölecek gibi geliyor bana bu sefer.
<laughs>
Ben de.
Oğlum ben kesin gittim.
Giray'a bakarken <laughs> öldü. O abi.
<laughs> Ben gidiyorum abi, ben gidiyorum.
3 kere. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Hadi. Ya.
Nereye gidiyorsun? Daha video çekiyoruz.
Selametle.
Soğuk espriler.
Allah, yanlışlıkla bastım. Allah, ben gidiyorum.
Gitme. Sana <laughs> güzel bırak.
Gitme, sana muhtacım.
Lan.
Oyunun zorluğu yine arttı.
Ah. Hızlandı mı?
Abi ben daha kötü.
Oğlum kesin öldüm.
Oh!
Umut öldü bu sefer. <laughs> Göreceksin abi, var ya çok kötü, iğrenç bir şey.
Benim kaşığım nerede?
Evet.
Oraya bir yere koy İğrenç.
Evet.
Abi
İkisi de temiz.
Oğlum.
böyle bir şey yok arkadaşlar. Al.
Ben benimki yıkayıver.
Ben az doldurdum.
Boşta pul biber falan olmasın.
Abi bir dahakine giriyorsun. Hayır aynı be. Sen yaydın sadece. Abi şerefsizlik yapma.
Tamam.
Yutuyor.
Evet yedi, hadi bakalım bak bekle birazdan hissedeceksin. Getir getir. Yiyor lan bu normal <laughs> yemek yiyor sanki. <laughs> Isırıyor. Geldi. Tüküreceğim mi?
Biraz kızarmaya başladı.
Ne yapacaksın?
Yanıyor.
<laughs> Yanıyorsun işte.
Oğlum su.
Abi bana içirmediniz vallahi, umurumda değil.
Sen işte oğlum gittin tuvalette içtin.
Ne içtim ben, tükürdüm sadece. Tükürme lan, tükürme.
Oğlum ölüyorum. Furkan oğlum yine aynı geldi lan.
Lan! Lan!
Lan.
Çek elini.
Oğlum yine aynı geldi. Yine ben yiyeceğim ya.
<laughs> Aynen yine aynı geldi abi, böyle şanslı. Abi benim de kötü. Şuna bak.
Umut'unki Flappy Bird gibi.
Aynen ya. Benim zor ya.
Ah! Oha, havadayken zıpladım.
Umut yine ağzına şey yaptı, tuttu abi, benim ağzım açık. Böyle kaldım. Acaba benim çubuk böyle bir şey olur mu şu küçücük?
Tabii o zaman oluyor.
Tam götürürmüş.
Rica edebilirsin. Bağımlı için.
Hadi devam devam.
Bir dahaki zorluk artmadı basmayın.
Hadi devam. Evet.
Niye basıyorsun?
<laughs> Devam et başlar.
O zorluk yine artık arkadaşlar.
Hala yanıyorum.
Allah. Lan oğlum ben buradan zıplayabiliyormuşum.
Aynen Giray artık oradan oyna. Lan düşüyorum Giray'a bakarken ben. Ben hep Giray'ı izliyorum ha. <laughs> Çok zevkli oluyor Giray'ı izlemek.
Allah.
Ya, hadi abi hala artıyor. Oo, yapma yapma Allah aşkına yapma.
Lan benim yine basıyor.
Giray sen benimkine basıyorsun.
Sen benim yine basıyorsun.
Lan na.
Lan ben bir tuşa basıyorum.
Abi sen benimkine basıyorsun ya.
Salak ben.
Daha demin benimkine basıyordun.
Yo.
Ya yürü git.
<laughs>
Benimki VS'den de oynanır aslında.
Yok oynanmıyor.
Oo daha ne yapalım, biz ölün artık.
Ben ne yapayım?
Allah.
Ölmemek <laughs> istiyorum.
Allah. Allah ben öleceğim. Öleceğim. Öleceğim.
<laughs>
<laughs> Ölüyor. Allah. Ya Furkan ölmeyecek ya.
Abi ölüyorum işte. Ya artık artma <laughs> artma.
Abi korkuyorum, onu bir daha yemek istemiyorum ben.
<laughs> Aynen, ben de izliyorum.
İğrenç.
Oyun bitene kadar.
Valla bir de tadı da kötü biliyor musun?
Oyun bitene kadar artıyor.
Of.
Allah! Ya!
Ya Giray yedi. Giray yedi işte bunu. <laughs> Sonunda kanka biz de yemedik ayrı.
Hayır. Aa!
Bir de diyordu benim kaşığı yıkayın <laughs> götürün.
Hadi.
Evet şimdi alalım Giray.
Dur tamam ben alacağım, siz bana.
Oğlum bana ne? Tamam işte bu. Biz de böyle yedik.
Tamam. Tamam tamam.
Göster kanka şey.
Siz daha az yapın. Az şey bırakacağım.
Lan oğlum o.
La hadi zaten bir şey fark etmiyor.
Hadi hadi.
Hadi hadi artık yeter.
Şöyle.
Aldı arkadaşlar. <laughs> Hadi.
Önce bakışmalar.
Hadi.
<laughs>
Aha yedi. Tamam. Bir el daha atalım mı? Çok eğlenceli oldu.
Aynen, son elde atalım.
Artık bu da artık biri iki tane yemiş oluyor artık. Öyle de zevkli olur.
Biraz şöyle çiğne çiğne çiğne.
Çiğne abi hemen gitme. Hemen gitme.
<laughs> Dur dur dur.
<laughs> O ses lan. Mu.
Çok acı.
Sese bak.
Devam.
Q'ye değil mi?
Aynen.
Ya abi bunu sevmiyorum.
Hadi hadi. Ana! Furkan bana, Umut bana basma. Ağzım yanıyor.
<laughs> Ya. Bir de içmedi ha, helal. Süper.
Ben de içmedim ki.
Ben tükürmedi işte, neyse.
Demek sen içmişsin.
Abi içmedim işte.
İçmişsin.
Lan yürü.
Hala yanıyor.
Abi bu kötüymüş ya bu Q'ye.
Ah. Ah.
Bu ne ya?
Çok kötüyüm.
Olmaz abi, haksızlık ama bana.
Bana da adam geldi.
<laughs> Bu zor.
Ah.
Bana biz Umut'la bu sefer yer değiştirdik bak. İlk baştaki elde şeydi.
Aynen. Yine aynı.
Umut'la farklıydık.
Boğazım yanıyor.
Art.
Ya benim küçülüyor ya.
Abi siz çok fena ha. He, ben 3 tane farklı şey oynadım.
Ben iki farklı şey oynadım da.
Ben de iki.
Bunda var ya, bunda düşünce lazım full. Benimkinde.
Allah.
Nereye gidecek falan onu düşünmek lazım bak. Mesela yanına geliyor, hemen orada düşünüyorsun.
Oğlum benimki çok zor ya. Siz ikiniz oynadınız, ben daha ilk defa oynuyorum.
Ben de hiç dalmamam gerekiyor.
Aynen, Giray'ın da hiç dalmaması gerekiyor.
Allah ya.
Kira!
<laughs> Helal, çok erken oldu ha.
Ya size bakıyordum ben.
<laughs> O süper oldu ha.
Hadi buyur şöyle kaşığını alalım.
Aynen, Giray'ın kaşık. Ana hangisiydi lan? Ama Giray'ınki en temiziydi bak.
O
Giray çok temizdi. Şu veya bu. <laughs> Kendi kokusu.
Bu. Dur.
<laughs> Bir şey olmaz oğlum zaten. Ağzına değmiyor bile. Acı biberi yememek için.
Lan oğlum azıcık azıcık alıyorum.
Ya alıyorum bekle.
Al biraz daha, biraz daha.
Abi ne? Ağzına al.
Ha tamam aldım.
Tamam göster.
Evet.
Abi başta diyordu benim kaşığı yıkayın da iki kez dedi.
Ya.
<laughs>
Bir daha yemeyeceğim.
Zaten oynamayacağız ki.
Lan yok yok ya.
<laughs> İyi istesen de ya.
Hadi.
Kaç el kaldı?
Bitti ki.
Bitti.
Aa kuşa bak kuşa.
<laughs>
Hadi buyur, seni bekliyoruz.
Hadi. <laughs> Aa. <laughs> Hadi. Ben şimdi çamaşır, bulaşıkları yıkamak için gidiyorum.
Giray çıldırıyor.
Ya.
İğrenç anlar. <laughs>
Ah. Ah. Evet çok kötü. Gitmiyorum lan.
Logo ben bunu.
Gitmiyorum. Devam hadi.
Niye? Zaten video bitecek.
Bu oyun da burada bitmiş oldu. Yeni bir oyunumuzu daha bitirdik. Görüşmek üzere. Giray hala
Hoşçakalın.
<laughs> Giren iki kez üst üste en son.
<laughs> yanıyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hadi. Evet arkadaşlar merhaba. Biz videonun sonunda Umut'u trolleyelim dedik.
Evet.
Su dolduruyoruz şimdi acıdan.
İşçiye suya tuz attık.
Aynen tuz attık. Orada duymasın şimdi, hadi gidelim.
Evet hadi gidelim.
Hadi. Ben şimdi gizli çekim yapacağım hemen, hadi. Umut ne oldu?
Su getirin.
Abi aha bak dibinde sürahi.
Ne?
Gel.
Bardak getirin, bardak.
Abi yukarıda ya, şu senin bardak değil miydi zaten?
Bilmiyorum.
Abi al iç. Üstüne dolmuş.
Yetmiyor mu hayvan?
Tabii yetmiyor oğlum. Ne sandın? Yanıyor ağzım hala.
Ben de 3 bardak içtim aslında ama.
<laughs>
<laughs> Şurası.
Evet arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Artık şimdi gerçekten bitirelim. <laughs> Umut bay bay de. <laughs>